Masum 334. Bölüm, Ahem ile Gopi'nin konuşmasıyla başlar. Şah evinde Ahem Gopi'nin içeri girmesine sinir olmuş bir şekilde annesinden uzak durmasını, ayrıca kendisiyle arasında hiçbir ilişki bulunmadığını söylemek adına evdeki sinduru alıp yere çizgi halinde döker. Ahem çizgiyi çektikten sonra kendi ailesine bu çizgiden başka yaklaşmamasını, aralarında hiçbir ilişki olmadığını ne kendisini ne de Kokila'yı rahatsız etmemesini ister. Kokila Sindur'un anlamı bir kez daha anlatsa da deli Ahem kafasının dikine giden biri. Kokila Gopi'nin hala Modi ailesinin gelini olduğunu söyler. Lakin Mera babasının Gopi ile ilişkisini onaylamadığını söyler. Mira'nın terbiyesizliğini gören Gopi Mera'ya kızarken, Mansi de Mera'yı korumaya çalışır. Ahem en sonunda herkese bağırıp buraya annesi Kokila için geldiğini söyleyip annesinin yanına gider. Mera ve Vidya'nın yanında olmasını, ona saygıyı sevgiyi yeniden öğretmesini ister. Bu duygusal konuşmadan Kokila etkilenir. Kokila kabul edince Ahem Mumbai'de gidecekleri Kokila'yı da götüreceğini açıklar. Kokila söz verdiği için geri de dönemez. Aksi halde Ahem tek başına bir daha gelmemek üzere gitmesinden daha iyi olduğunu düşünür. Urmila ekmek elden su gölden hesabı hem bedava geçiniyor, hem de bütün işlerini Kokila'ya yaptırıyordu. Şimdi Kokila'nın gidecek olmasında dolayı Urmila deli gibi davranıp, Kokila giderse ben de onunla gittiği yere gelirim, der. Daval da halasının peşinden geleceğini söyler. Kokila Gopi'nin yanına gelip Ahem'e verdiği sözü tutmak istemediğini ama o an Ahem'in duygusal konuşmasından etkilenip kabul ettiğini söylerken, Vigar da Ahem'in bu fevri tavrı karşısında evi terk eder. Kapının önünde her şeyden haberdar olan Raşi'yi görür. Raşi kimsenin kendisini sevmediğini, babası geldiğinde her şeyin düzeleceğini düşündüğünü ama babası Kokila'yı da alıp götüreceğini söyler. Masum 334. Bölüm Özeti. Kokila Gopi ile konuşurken Ahem ile birleştirmek için elinden geleni yaptığını, oğluna ilk defa yalan söylediğini ama sonunda kalp krizi geçirip oğlunu üzdüğünü, bu nedenle artık bunu yapmayacağını söyler. Gopi Kokila'nın dediklerini duyuna şok olur. Kokila konuşmasına devam edip artık yüzünü görmek istemediğini, evi terk etmesini ister. Gopi kendi yengesinin evinden Kokila tarafında kovulur. Gopi morali bozuk Modi konağına gelir. Gopi durumu Paridhi'ye anlatır. Paridhi de Ahem'in kalması için bir plan yapmasını ister. Şah evinde Raşi Ahem'e Kokila'yı götürüp götürmeyeceğini sorar. Ahem küçük kıza cevap bile vermeden onu itekler. Daval küçük Raşi'yi düşmeden tutar. Masum 334. Bölüm Özeti. Kokila Gopi'yi kovar. Ahem büyük anneye son durumdan bahsedip Kokila'yı Mumbai'ye götüreceğini söyler.
Büyük anne onay vermez ancak Ahem kararlı olduğunu söyler. Hetal da Ahem'e kızar. Ahem Hetal'e karşı saygı sınırını zorlayacak şekilde konuşunca araya Vigar girer. Ahem ile Vigar üslup konusunda Ahem tartışır. Kokila da torunları Tolu ve Molu ile Raşi'ye Rajkot'tan ayrılmak istemediğini ama söz verdiği için gitmek zorunda olduğunu açıklar. Büyük anne Ahem'i gitmeden Modi konağında görmek istediğini söylese de Ahem kesinlikle gelmeyeceğini beyan eder. Büyük anne en azından Vidya ile vedalaşmak adına gelmesini rica eder. Ahem de kabul eder. Vidya Modi konağına gelince herkes sevgi gösterisinde bulunur. Gopi geçmişi anlatır. Kısaca Vidya'yı etkilemeyi başarır. Gopi Kokila'nın gitmesine engel olması gerektiğini Vidya'nın aklına yerleştirmeyi başarır. Mehra da Modi konağına geldiğinde Tolu Ahem'in odasını bilardo odası yapacağını, artık geri dönmeyecekleri için odanın boş kalmaması için yeniden dekore edeceğini söyleyip Mehra'yı kıskandırır. Vidya ile Gopi de Şah evine gider. Masum, 19 Şubat Cuma özeti. 19 Şubat Cuma günü TV ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum, 19 Şubat özeti vermeye devam diyoruz. Vidya ve Gopi Şah evine gider. Artık Ahem'in konuşmalardan etkilenme zamanı gelmiştir. Mehra Tolu ve Molu'nun Modi konağında odalarını bilardo odası yapacaklarını söyler. Ahem ilgilenmediğini söyler. Vidya ise akrabaları ile yeni bir araya geldiklerini, henüz ayrılmanın erken olduğunu söyler. Gopi de Kokila'nın Mumbai'ye gitmesi halinde asla yaşayamayacağını söyler. Mansi ve Mehra çantaları alıp hazırlanır. 19 Şubat Cuma Masum Özeti, 334 Bölüm. Raşi Kokila'ya bana şimdi kim geceleri hikaye okuyacak der. Kokila yakında seni de götüreceğim dese de duygusuz Mehra çocuğu kandırma. Asla evimize bu giremez, der. Hetal ve diğerleri de gelip Kokila'yı yolcu etmek ister. Ahem tüm bu olanlardan sonra gitmekten vazgeçer. Kokila Ahem'in kararından vazgeçmesinin asıl sebebi olarak Gopi'ye duygu aşk olduğunu söylerken Mansi bunu asla kabul etmez. Paridhi ise Mansi'ye karşı kazandıkları ilk galibiyeti kutlar. Gopi her şeyin yeni başladığını, daha çok yol almaları gerektiğini dile getirir. Mehra Mumbai'ye gidemediği için odasındaki vazoyu kırar. Herkes odaya girdiğinde Mehra, madem burada kalıyorum, o zaman kendi kurallarımı uygularım, der. Paridhi Mehra'ya kızamak istese de Gopi engel olur. Kendisi Mira'nın yanlış yaptığını söyleyip ayrılır. Gopi ile Paridhi'ye mutfakta konuşur. Mehra'yı her defasında azarlamamasını, kendilerini anlaması için imkan vermesini ister.
Bu sırada Vigar gelir. Gopi durumu Vigar'a anlatır. Vigar Paridhi'den Mehra konusunda daha dikkatli olmasını ister. Kinjal bu konuşmaları duyar. Herkesi gittikten sonra Paridhi'nin yanına gelip, Vigar Gopi yüzünden bağırdığını söyleyip Gopi'ye karşı doldurmaya çalışır. Mansi Ahem'in kendisinden uzaklaşmaya başladığını düşünür. Mehra akşam yemeğinde vakit geçirmesini ister. Mansi Ahem'i arayıp akşam yemeğinde birlikte dışarıda yemek ister. Ahem annesini bahane etse de Mansi Vidya'nın da orada olduğunu söyleyince Ahem akşam yemeğinde dışarı çıkmayı kabul eder. Devamı Masum 335. bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum 334. bölüm özeti burada son buldu.